İki ötre, iki üstün, iki esreye bir tane isim veriliyor. Bu üçü tek bir isim alıyor. O da nedir? Hemen buraya yazalım. Tenvin. Peki ne demek tenvin? Nunlamak demek. Nunlamak demek. Şuraya yazalım. Bir tane nun yapalım şöyle. Bunun da nasıl olsun? Cezimli olsun. Şuraya bir B yazalım şöyle. Noktasını koyalım. Şimdi bunu üstünde okursak nasıl okunur? Türkçe B diye okunur değil mi? B. Ama bu iki tane olursa, burası iki tane üstün olursa bunu nunlayacağız. Nasıl nunlayacağız? Bakın nunladım. Neye getirdim? Ne oldu? Ben. Peki ötre olursa bu, bunun üzerinde diyelim ki ötre var. Bunu nasıl okuyorduk? Bü. Peki bu ötre iki tane olunca, iki ötre olunca nunluyoruz. Bün. Demek ki ben, bin, bün. Onun için bunun üçüne ne deniyormuş? Tenvin.